Evet, kıymetli Bilgi Kalemi ailesi, bir edebiyat programımıza daha hepiniz hoş geldiniz. Ve yine Gökhan Hocam'la birlikteyiz. Ee, bugüne kadar divan edebiyatı, geçiş dönemi edebiyatını konuştuk. Şimdi sıra neye geldi hocam?
Tanzimat Edebiyatı.
Tanzimat edebiyatını e, konuşacağız bugün. E, bu edebiyat türünün diğer edebiyat türlerinden farkları neler, özellikleri neler, e, bu dönemde verilmiş, ortaya koyulmuş eserler neler, bunlarla alakalı inşallah bizleri bilgilendirmiş olacak Gökhan hocamız. Evet hocam, hemen başlayalım istersen.
Başlayalım. Biz zaten kronolojik olarak devam ettik.
Hı hı.
İşte İslamiyet öncesi, sonrasında geçiş dönemi, divan edebiyatı.
Evet.
Tanzimat dönemi de aslında bin sekiz yüzlü yılların, işte yani bin sekiz yüz otuz dokuzdaki yayımlanan Tanzimat Fermanı'ndan sonra biliyorsunuz bazı yenilikler ortaya çıkıyor Osmanlı'da. İşte askeri alanda, hukuk alanında, işte sosyal alanda.
Hı hı.
E bu edebiyata da sirayet ediyor. Özellikle bin sekiz yüz elli dokuzdan itibaren bizim edebiyatımızda bazı yenilikler ortaya çıkıyor. Ee, bizim o dönem sanatçıları, işte kim var? Şinasi, işte Namık Kemal gibi sanatçılar artık Avrupa'ya açılmaya başlıyorlar, batıya doğru.
Hı hı. Hı hı.
İşte özellikle Fransa'ya. Oradaki edebiyatı inceliyorlar. Oradan bazı yenilikler alıyorlar ve Türkiye'ye geri dönüyorlar.
Hı hı.
Bizim edebiyatımızda da bir şekilde etkileşim oluyor. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Şinasi'nin e, Tercüme-i Manzume adlı eseriyle biz yeni edebiyata aslında başlamış oluyoruz. Bu Tanzimat dönemine başlamış oluyoruz.
Hı hı.
Bizim ilk çeviri eserimiz, yani ilk eserimiz çeviri eser zaten. E, telif eserler daha sonra geliyor.
Evet.
Biraz daha ileriki süreçlere gelecek. bin sekiz yüz altmıştan itibaren, şimdi biz Tanzimat Edebiyatını genel itibariyle bakıyoruz ama içerisinde e, parçalara ayrılıyor. İşte birinci Tanzimat dönemi, işte ikinci Tanzimat dönemi, sonrasında en önemli dönem olan Servet-i Fünun dönemi, sonra Fecr-i Ati dönemi, Milli Edebiyat dönemi ve nihayette Cumhuriyet dönemine kadar geliyor bu.
Hmm. Geliyor.
Şimdi Tanzimat dönemini inceleyelim. bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında birinci ve ikinci Tanzimat dönemi olarak ikiye ayırıyoruz.
İkiye ayırdık.
Genel hatlarıyla anlatayım, çok uzatmayayım oraları. Ee, sanatın daha çok sanat için kullanıldığı, Sanat kaygısının güdüldüğü, işte akımlar olarak romantizm akımının ortaya çıktığı, e, mekan İstanbul, oradaki işlenen konular, mesela Namık Kemal'in Vatan Hürriyet konulu eserleri vardır.
Hı hı. Hı hı.
Şinasi'nin aynı şekilde yine vatan konulu, işte hukuk konulu e, eserleri vardır. Buralarda daha çok genel çerçeve sanatın sanat için yapıldığı ve gene biz klasik edebiyatı oradan devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Bu aruz ölçüsü demiştik ya biz divan edebiyatında, onlar hala devam ediyor orada.
Evet.
Tamamen kopamamışız orada. bin sekiz yüz doksan beş yılına kadar bu süreç devam ediyor. İşte romantizm akımı sonra devreye giriyor. Dil sadeleşemiyor. Şimdi divan edebiyatında dil ağırdı. Biz sözlüklere başvuruyorduk. Onu birazcık az da olsa hani dili sade, sadeleştirelim kaygısı vardı ama gene onu e, çok başaramadılar. O dilin sadeleşmeme kısmı devam etti.
Hı.
Özellikle ikinci Tanzimat'ta dil gene ağırlaştı. Özellikle kim var orada? İşte Abdülhamit Tarhan'ın mesela külliyatını inceleyin. Orada çoğu kısım gene ağdalıdır. Dil birazcık ağırdır.
Hı hı.
E, Abdülhamit'i de biliyoruz ki Makber şiiriyle tanıyoruz. Hemen kısaca ondan bahsedelim.
Evet.
Mesela eşinin vefatıyla birlikte eşine çok düşkün, e, eşi Fatma hastalanıyor ve hastalığa yakalanıp vefat ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra Makber adlı şiiri yazıyor. üç yüz doksan beş bent. Nereden baksan binlerce. İşte üç yüz doksan beş çarpı sekiz.
Evet.
İşte ne yapıyorsa o kadar uzunlukta bir şiir yazıyor. Gerçekten çok etkili. Bu tabii artık bestelendi de birkaç kişi tarafından bestelendi.
Evet.
Öyle bir, o yüzden romantizm akımı buralarda ön planda oluyor. Ee, Namık Kemal'i söyledim.
Hı hı.
Bunlar tabii bize hep ilk eserlerimiz. Mesela burada Tanzimat döneminde bizim ilk romanımız var. Şemsettin Sami tarafından yazılan Taşşuk-ı Talat ve Fitnat var.
Hı hı.
İlk yerli romanımız Telif'tir. Şemsettin Sami kendi yazmış, çevirmemiş, kendisi yazmıştır. Fakat kusurludur. İşte romanın bazı teknik kısımlarını göz ardı etmiştir. E bu da normaldi çünkü ilk roman denememiz. Dolayısıyla bunlar olacak.
Olacak.
E, Namık Kemal'in gene ilk bizim edebiyata ilk, ilk tarihi roman, ilk işte ede, ebedi romanları, edebi romanları burada gene ortaya çıkmaktadır. Benim için ki edebiyat sahası açısından en önemli dönem Servet-i Fünun dönemi. Aslında bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz bir yılları arası beş yıllık süreçten bahsediyorum ama yani geçmiş döneme göre bir otuz beş yıllık sürece göre daha iyi ürünler ortaya çıkmıştır. Oradaki özellikle iki yazardan bahsedeceğim, bir şairden bahsedeceğim. Halit Ziya Uşaklıgil.
Hı hı.
Batılı anlamda ilk romanları biz orada görüyoruz. İşte Aşk-ı Memnu, işte Kırık Hayatlar, Mavi ve Siyah romanları. Bunlar gerçekten kusursuz diyebileceğimiz şekilde yazılmış. Malum zaten dizisi de çıktı Aşk-ı Memnu'nun.
Evet, evet.
İki, iki tür dizisi çıktı.
Bilmeyen yok gibi, evet.
Hem T R T'deki dizisi çıktı. Ben öğrencilere onu tavsiye ediyorum. Çünkü T R T'deki dizisi eski zaten, siyah beyaz.
Evet.
E, tamamen kitaba bağlı.
Oradan uyarlanmış.
Ki ortalama üç buçuk saat sürüyor bir tüm kitap.
Hı hı.
Ama yeni sezona baktığında iki senelik.
Evet. Dizi çok.
Orada çok fazla kurgu değişikliği var.
Evet.
O yüzden öğrencilere tavsiyemiz eski olanı izlemeleri.
E, güzel bir romandır. Mavi ve Siyah romanı da aynı şekilde. Gerçekten mavi renk ve siyahı orada e, ironik olarak, yine metafor olarak kullanmış.
Hı hı.
O da tavsiye edilir. Bir de işte Kırık Hayatlar.
Hı hı.
Tamamen bunlar e, duygusal çerçevede ama realizm akımıyla ortaya çıkmış eserlerdi. Burada mekan gene İstanbul'dur. Dil ağırdır. Hatta ben hangi romanıydı? Kırık Hayatlar romanını sözlükle okudum. Yani tam metin çevirisi, bir de orijinal metin çevirisini sözlükle okudum.
Eyvallah.
Hala bu klasik dönem kısım devam ediyor. O dil ağırlığı devam ediyor. E, orada Mehmet Rauf var. Gene ilk psikolojik roman. E, Eylül adlı romanımız gene orada. Ve şairlerden Tevfik Fikret var. O da şairlik e, unvanıyla damgasını vurmuştur o döneme. Mesela onun da tüm şiirleri Rübab-ı Şikeste adlı eserde toplanmıştır.
Hı hı.
Onun da dili ağırdır. Bazı tabii yenilikler ortaya çıkıyor. Mesela biz önceki dönemlerde hani bir satırda bir dizede bir cümleyi bitiriyorduk ya da ne bileyim belki bir cümlenin yarısında, bir satırın yarısında bitiriyorduk. Fakat yeni şiirlerde, o özellikle Servet-i Fünun döneminde bir cümle üç dört satırda bitiyor.
Hı hı.
Bu gene batıdan gelen bir yenilik. Bir de ek parantez, bizim noktalama işaretleri de ilk defa Tanzimat döneminde gelmiştir.
Evet.
Şinasi tarafından. İşte noktasıdır, virgülüdür, hepsi batıdan bize gelmiştir. Ve Şinasi hep ilklerin yazarı, ilklerin şairi olarak kabul edilir. İlk noktalama işaretini o getirdi. İlk tiyatroyu o yazdı. İlk çeviriyi o yaptı. İlk makaleyi o yazdı. Yani ilklerin eseri. Bizim hatta geçiş döneminde de hatırlarsınız bir ilklerin eseri vardı.
Hı hı. Evet.
Kutadgu Bilig.
Hı hı.
Tanzimat döneminde de Şinasi ortaya çıkıyor tabii.
Şinasi bu rolü üstlenmiş oldu.
O da burada ortaya çıkıyor. Servet-i Fünun dönemi adını Servet-i Fünun dergisinden alıyor. Böyle bir dergi yayını var. Ee, bir makale yayınlıyorlar. Bu makaleden dolayı kapatılıyor, sansür uygulanıyor. İşte o dönem zaten biraz Abdülhamit dönemine denk geldiği için o e, istibdat dönemi biraz baskıcı tutum o dergiyi kapatıyor. Tevfik Fikret'in çoğu şiirinde bunu görürüz.
Hı hı.
Yani o e, daha çok Osmanlı'ya yönelik eleştirilerini görebiliriz. Çok barışamamışlar. Şiirlerden bunu anlıyoruz. Ama sanatına baktığımızda gerçekten e, yazmış mı yazmış. Yani adam gerçekten çok güzel şiirler yazmış. E, incelediğimiz, okuduğumuzda e, anlayabiliyoruz bunu. beş yıllık süreç böyle. Servet-i Fünun dönemi bu şekilde kapanıyor. Derginin kapanmasıyla dönemi kapatıyoruz aslında.
Hı hı.
Şairler yine yaşamaya devam ediyor orada. Fecr-i Ati dönemi var. Bu da ortalama yedi sekiz yıllık süreçten meydana geliyor. Fecr-i Ati dönemi şundan dolayı çıkmış. Servet-i Fünun dönemi sanatçıları yeni edebiyata çok adapte olamamışlar. İşte Batı'nın tekniklerini kullanamamışlar. Başarısız olmuşlar tarzında bir savunmaları var.
Hı hı.
Ama baktığımızda Servet-i Fünun, şeye, Fecr-i Ati'ye, Servet-i Fünun'dan daha kötü e, eserler ortaya çıkıyor.
Eserler ortaya çıkmış.
Yani çok güzel eserleri var fakat eleştirdikleri kısım kendi yaptıkları kısım arasında yani uzun uzun mesafeler var.
Eyvallah.
Çelişmiş oluyorlar. Tabi orada önemli kişiler var. Mesela kim var? Ahmet Haşim var. İşte Cenab Şahabettin var. Onlar da yani göz ardı edilmeyecek şiirler yazmışlardır.
Hı hı.
Ahmet Haşim biz akşam şairi olarak da tanıyoruz. Ben bazen ölüm şairi olarak da tanıyorum. Çünkü tüm şiirleri birazcık psikolojik sıkıntıları gösterdiği ve tamamen akşam, akşamla ilişkili oldu. Mesela akşam gün batımında ölmek istiyor. İşte gün batımında bir tepeden atlamak istiyor. Ölmek şiirini bence tavsiye ediyorum. Bir okuyun, incelesinler. Eski okulda ben çok inceletmiştim öğrencilere.
Hı hı.
Çok ilginçtir. Cenab Şahabettin ve Ahmet Haşim'in şiirlerinde ki zaten o dönemde genellikle sembolizm, yani sembollerle anlatır. Bir de parnasizm var. Parnasizm de şu demek. Biz realizm akımı, yani gerçekçilik akımını romanlarda görüyoruz. Parnasizm de şiirde gerçeklik.
Şiir.
Öbürü romanda gerçeklik gibi böyle ayırt edebiliriz.
Evet. Hı hı.
Buraya kadar olan tüm dönemler mekan İstanbul, dil ağır genellikle.
Hı hı.
Servet-i Fünun'da daha ağır olmakla birlikte dil ağır olarak seyrediyor.
Eyvallah. Bu dilin ağır olmasının sebebi hocam, yani şairlerimizin, yazarlarımızın sadeleştirilmiş bir şekilde kendilerini ifade edemediklerini düşünmelerinden kaynaklı mı oluyor? Yani
Aslında şuraya kadar olan kısımda sanat sanat içindir kaygısı var hocam.
hmm.
Divan edebiyatında olduğu gibi. X şairi mesela divan edebiyatında X şairi şiirini yazıyor ama hani topluma bir faydası olsun diye değil.
Eyvallah.
Ben kaba tabirle yaranayım diye. E bilirsiniz çünkü orada padişah sunuyorlar.
Eyvallah.
Bir karşılık bekliyorlar.
Hı hı.
E burada da mesela sanatçılar, bu yeni dönem sanatçıları da şiirlerine yazıyor ama kendi duygularını yazıyor. Hani bir topluma bir katkı sağlamak için değil, duygularını yansıtmak için yazıyorlar.
Hı hı.
Kendilerini göstermek için yazıyorlar aslında. O, o, o zaman da şiirler birazcık e, metaforik oluyor.
Eyvallah.
Biraz o sembollerle anlatınca e, bana bir faydası olmuyor. Evet belki okuyunca bunu mu demiş diyoruz ama toplumsal olarak baktığınızda böyle bir şey yok.
Evet.
Ama milli edebiyata geldiğinizde artık biz tamamen Anadolu'ya döndük mekanda.
Hı hı.
Dil sadeleşti. Orada neyi anlattık? Kurtuluş Savaşı'nı anlattık. Milli mücadeleyi anlattık. Anadolu insanının oradaki savaşlar tutumunu anlattık, zihniyeti anlattık.
Hı hı.
Tamamen bize yönelik şeyleri anlattık. E şiirde de bu yansıdı ama çoğunlukla romana yansıdı. Mesela Yaban adlı roman. Çok da güzel bir romandır. Onu da tavsiye ettik. Onu, onu da okutmuştuk, okutuyoruz da.
Hı hı.
Sonrası hep bize döndü. Dil sadeleşti. Sadeleşme sebebinden biri de biz divan edebiyatına hala bağlı kaldık oralarda. Tamamen kopamadık aslında.
Hı hı.
Çünkü orada güzel tabirler kullandık. Şimdi divan edebiyatı evet ağır, dilin ağır olarak kullanıldığı bir edebiyat ama incelediğinizde, o çevirilerini yaptığınızda gerçekten derya deniz oluyor.
Eyvallah.
Orada da etkileniyoruz. İster istemez de orada devam ettirmişiz.
Hı hı.
Ama milli edebiyatta bu tamamen kalkmıyor ama çoğunlukla kalkıyor. Çünkü bizi anlatıyoruz. E mesela bizi ben anlatıyorum. E ben normal sade bir dille anlatacağım.
Hı hı.
Ama adamların kaygısı o değildi. Başka bir kaygısı vardı.
Eyvallah.
Milli edebiyatta böyle.
Oradaki savaş tutumları önemliydi. Anadolu insanı neler yaşamış, ne tür zorluklar atlatmış.
Hı hı.
Mesela orada yani kadın çocuğunu yolluyor savaşa. Bekle ki gelsin, gelmiyor. Yıllarca bekliyor, gelmiyor. İşte bunları anlatıyor o dönem eserleri.
Eyvallah.
İşte eşini, eşi gidiyor, işte ne bileyim çocukları ölüyor, karda, kışta, orada burada. Yani genel olarak tüm sıkıntıları biz orada görüyoruz. Servet-i Fünun'da göremeyiz.
Göremiyoruz.
Orada sadece entrikalar var, işte olaylar var. Evet, gerçekten güzel eserler var.
Eyvallah.
Bak bu açıdan baktığınızda, sanat olarak baktığınızda evet gerçekten Servet-i Fünun'la Tanzimat dönemi bir ve ikiyi kıyasladığımızda kendi açımdan söylüyorum, Servet-i Fünun daha ağır basıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ürünler zaten şu, hani basması da normal. Çünkü artık teknikleri biliyoruz. Roman yazma tekniğini öğrendik, içeriklerini öğrendik.
Evet.
Tam da o döneme denk geliyor. otuz otuz beş yıl sonrası. O yüzden de o kısım çok ayrı bir kısım.
Çok ayrı.
Hı hı.
Evet hocam. Ee, şimdi en son geldiğimiz noktada e, şu an güncel bizim Cumhuriyet dönemin olarak devam ediyoruz değil mi hocam?
Cumhuriyet dönemi. Tabii zaten bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren artık Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na döndük.
Hı hı. Döndük.
Burası, burası anlatanlar bit-, bitmeyecek şekilde. Şu o kadar çok alt dalı var ki.
Hı hı. Eyvallah.
Çok ayrı, müstakil bir program yapılır bunda.
İnşallah.
Çünkü şimdi bin dokuz yüz altmış seksen arası Türk Edebiyatı var, seksen iki bin var, iki bin sonrası var, yirmi üç elli var.
Hmm.
Hep bunlar ayrı ayrı.
O da kendi arasında zaten değişiklik gösteriyor.
Kendi arasında o dönem aralarında mesela yirmi üç elli arasındaki yazarlar, şairler, bunların eserleri hep böyle böyle bölünmüş.
Hı hı. Bölünmüş durumda.
O yüzden mesela on ikinci sınıf müfredatıdır bu. Cumhuriyet dönemi bir yıldır.
Eyvallah.
Tamamı bir yıldır müfredatın.
Hı hı.
Orada anlatılır. Çok detaydır. E, tabii o yazarlar <clears throat> bize tabii damgasını vurmuştur.
Hı hı.
Çok fazla, sayısızca yazar, şair var belki. Ben hatta bazı kitapları incelerken bu, bu da mı yazarmış diyorum. Yani bilmedik isimler çıkıyor. Ama bizim en çok bildiğimiz isimler var işte. Deminden beri söylüyoruz. Kemal Şinas, Namık Kemal, Şemsettin Sami.
Hı hı.
Aslında Şemsettin Sami roman yazmaktan ziyade sözlükçü, dil, dil bilimcidir.
Hı hı.
Onun hem Türkçe, hatta Kamusu Türkiye adlı sözlüğü var.
Hı hı.
bin dokuz yüzlü yılların başında yazmış. Kamusu Fransevi var. Fransızca sözlüğü var. Farsça sözlüğü var. Adam aslında sözlük yazarı ama, ama ilk yazar olarak, ilk roman yazarı olarak da bizim karşımıza çıkmakta.
Eyvallah. Hı hı. Eyvallah hocam.
Böyle başka e, değinmediğimiz çerçeve dışına çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü açıldıkça açılıyoruz.
Hı hı. Açıldıkça bir sefer dallanıyor, budaklanıyor.
Dallanıyor, o zaman yarım kalıyor.
Süremiz de yetmiyor, yarım kalıyor bu sefer. Merak içerisinde kalıyoruz. Ee, genel olarak şöyle bir toparladığımızda hocam, Tanzimat dönemini e, toparlayalım ve inşallah programımızı burada neticelendirelim.
Toparlayalım. Hı. Hı. Tamam. Osmanlı'nın E, artık son zamanlarında e, Tanzimat Fermanı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Orada bazı yenilikler ortaya çıkıyor. Yeniliklerden sonra edebiyata da sirayet eden bu yenilik bizim romanlarımıza, şiirlerimize yansıyor.
Hı hı.
Bazı yazarlarımız, şairlerimiz batıya tanımak için batıya doğru yöneliyorlar.
Hı hı.
Tabi burada Osmanlı padişahlarının yönlendirmesi var. Artık onlar yeniliğe açılmaya başladılar. E, önceden böyle bir yenilik yoktu. Bir şekilde engelleniyordu.
Hı hı.
Onlar da artık farkına vardı ve şairlerimizi, yazarlarımızı teşvik ederek belki de yurt dışına göndermeye teşebbüs ettiler. Oralardan biz bazı teknikler aldık roman yazmakta, şiir yazmakta.
Hı hı.
Onları e, uygulamaya başladık. Birinci Tanzimat dönemi, işte orada romantizm akımının, ikinci Tanzimat dönemi, realizm akımının ortaya çıktığı, dilin biraz daha tam olarak sadeleşmek, sadeleşmemekle birlikte hala klasik edebiyata bağlı kaldığımız, Servet-i Fünun döneminde dilin tamamen ağırlaştığı, belki de hani sözlük destekli yazar, yani yazıların anlaşılmayacağı bir dönem ortaya çıkıyor ki bu dönem ayrıca bu yeni edebiyatın kalbidir diyebileceğimiz eserler burada yer almaktadır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fecr-i Ati dönemi Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmış ama çok bir başarı sağlayamamış bir dönemdir. Burada önemli yazar şairler vardır. Demin de Ahmet Haşim, Cenab Şahabettin gibi isimleri saydık.
Hı hı.
Milli Edebiyat döneminde tamamen kendimize döndük. Ee, gene realizm akımı, toplumcu gerçekçilik buralarda ortaya çıkıyor. Milli mücadele ve savaş ortamından daha çok söz ediyoruz burada.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmi üç ve sonrası günümüze kadar olan kısımda da Cumhuriyet dönemi ortaya çıkmaktadır. Artık dil sadeleşme durumuna geçiyor. Tamamen değil ama yüksek kısımda sadeleşme. Yazarların daha çok meydana çıktığı, şairlerin daha çok meydana çıktığı.
Hı hı.
Bunların sebebinden bir tanesi de okuma yazma oranının artması.
Artmaz.
Çünkü Latin alfabesine geçtikten sonra oran daha da artıyor. O yüzden insanlar artık yazmayı öğrenince duygularını ifade etmeye başlıyorlar. Dolayısıyla yazarlar, şairler bu dönem artı, artış, hani gitgide artış gösteriyor.
Bu dönemde artış gösteriyor.
Günümüzde bile sürekli artış gösteriyor.
Hı hı.
Şu da sorun aslında.
Yani herkesin de yazması aslında hocam doğru bir şey mi?
Her, evet, oraya gelecektim.
Yani e, şimdi oturunca bir şeyler karalanıyor illaki.
Doğru değil işte. Hı hı.
Ama bir eser oluyor mu bu? E, hı hı.
Yani edebiyata bir katkı sağlayacaksınız orada özellikle. Ben e, adını bilmediğim bir şair diyeyim. Köye, bizim köye ziyarete gelmişti. İki tane kitabı var.
Hı hı.
Kitaplarını çok bir heyecanla aldım. Yarım saatte iki kitabı bitirdim. Çünkü şimdi sayfanın bir alt kısmına şuraya bir satırda özledim yazmış. Şiir bu kadar. Yani bu şekilde de şiir kitabı tam yazılır da hani böyle herkes yazınca edebiyat çok bir değer görmüyor.
Evet, sıradanlaşıyor birazcık.
Sıradanlaşıyor, kalitesi düşüyor.
Evet.
Herkes de yazmamalı.
Yani bilmiyorum, çok e, detaya da girmek istemiyorum ama
Eyvallah. Tartışmalı bir konu diyelim.
tartışmalı bir konu. Tartışmaya açarız bir gün.
Evet.
<laughs> Bugün tartışmaya açalım.
Yani e, daha kaliteli ürünlerin ortaya çıkması, e, az olup öz olması, e, şahsi kanaatim daha hoş olacaktır.
Hı hı. Evet. Tabii.
Ama bu demek değildir ki kimse yazmasın. Tabii ki yazmaklarını da teşvik etmek güzel.
Hı, ya şunu da beklemiyoruz tabii. Yani Halit Ziya kadar güzel bir roman da beklemiyoruz ama gerçekten edebiyata katkı sağlasın.
Evet. Hı hı.
O yani ne bileyim pizzanın güzelliğiyle ilgili bir roman, bir hikaye yazılmaz oralarda.
Eyvallah. Yani baktığın zaman biraz da ticari kaygılar herhalde.
Tabii tabii.
Meselenin içine girdiği zaman aslında oradaki o sanat için e, yapılan veya işte katkı için yapılan mesele ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı.
Bu zaman da ortaya tamamen e, boş bir ürün belki de çıkmış oluyor yani hocam.
Evet, evet. Yani yayın evleri her gördüğü kitabı yayınlamasalar, basmasalar bunlar belki olmazdı.
Evet. Evet.
Bir de dijital yayıncılık ortaya çıktı.
Olmayabilirdi. Evet.
O da kitabı veriyorsunuz, e, sipariş geldikçe basıyorlar.
Basıyorlar.
O da farklı bir ticaret durumu. İşte bunlar biraz önüne geçilmesi lazım. Yani se- kitapların seçilmesi lazım.
Evet.
Ben bir kitabı yazmak için aylarca uğraşıyorum.
Evet.
Bu son çıkan kitap belki altı yedi ayımı aldı, yüz otuz sayfa.
Evet.
Ya birazcık e, yorulmak gerekiyor hocam aslında.
Yorulmak gerekiyor yani.
Hani her şiir yazan şair olabilir ama şairlik vasfı daha farklı bir işe giriyor.
Kesinlikle hocam. Zaten okuduğunuz zaman da bir his size geçmiyorsa zaten eee, çok bir şey ifade etmeyecektir yazılan kitaplar.
Hı hı. E, Aynen öyle.
Eee, ama bazı dediğiniz gibi şairlerin kitaplarını ya da e, romanlarını okuduğunuz zaman gerçekten etkileniyorsunuz. Bir etki bırakmış oluyor sizde.
Hı hı.
Eee, bir fark var dolayısıyla anlaşılıyor. Okuyan tarafından da aslında idrak edilebiliyor.
Hı hı. Evet.
Eee, dolayısıyla e, yazılsın, yazılmasın demiyoruz ama bu kadar da ticari kaygı güdülmesin diyoruz.
Kesinlikle. Yani her her yazı kitap kitaba çevrilmesin.
Evet, çevrilmesin.
Anı olarak kenarda kalabilir ama bilmiyorum ya.
Kalabilir.
Yani o farklı bir konu olur.
Eyvallah. Eyvallah. Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Çok e, Tanzimat dönemini bekleyen e, izleyicilerimiz vardı. Özellikle talep etmişlerdi.
Hı hı.
E, onlara da buradan selamlar olsun. E, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Kıymetli Bilgi Kalemi ailesi ve bizi izleyenler, İnşallah bir sonraki programda hocam Cumhuriyet dönemine, değil mi hocam? Cumhuriyet dönemine e, <laughs> sürpriz olsun.
İşte artık sürpriz olsun.
E, belki gireriz. E, İnşallah e, sağlıcakla kalın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar dileyelim.